Merhaba arkadaşlar, ikinci dersimizde beraberiz. Ee, sayı kümeleri, bölünebilme ünitesi, sayı çeşitleri konusuyla devam ediyoruz. Neymiş bu sayı çeşitleri konusu? Hemen bakalım arkadaşlar soru üzerinde. Şu şekilde bir soru karşımıza gelebilir. A B C birbirinden farklı iki basamaklı çift doğal sayı demiş arkadaşlar. Ona göre A B C toplamı yüz ondur. A'nın en çok kaç olabileceğini bulalım demiş. Şimdi bir toplama işleminde arkadaşlar A artı B artı C eşittir yüz on verilmiş. E biz A'nın en çok olmasını istiyoruz. O zaman B ve C'yi ne yapmamız lazım? En az tutmamız lazım. Burada da arkadaşlar şu cümleye, bakın şu cümleye ve şu cümleye çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi ne olacak? Birbirinden farklı olacak. İki basamaklı olacak ve çift olacak. En küçük iki basamaklı çift sayımız ondur. O zaman buna on diyelim. E birbirinden farklı demiş. C'ye de ne dememiz gerekir? on iki dememiz gerekir arkadaşlar. B ile C'nin toplamı yirmi iki. Karşıya atarsak eğer A eşittir yüz on eksi yirmi ikiden ne çıkar arkadaşlar? sekiz burada, sekiz burada, seksen sekiz çıkar. Cevabı da bulmuş oluruz. Hemen bir sonraki soruyla devam ediyorum değerli arkadaşlar. Ne diyor? A B C birbirinden farklı negatif tek tam sayılardır. Buna göre A B C'nin en çok kaç olacağını bulalım demiş arkadaşlar. A B C toplamının en çok kaç olacağını bulalım demiş. Şimdi burada negatif dediği için ne yapmamız lazım? Sıfıra yakın sayılar vermemiz lazım. Tek demiş. Güzel. Tam sayı demiş arkadaşlar. Basamak belirtmemiş. O zaman biz A, B, C diyelim arkadaşlar. Bunları toplayacağız ve en çok kaç olabileceğini bulmaya çalışacağız. Şimdi verebileceğimiz en büyük negatif tek tam sayı nedir arkadaşlar? Eksi bir. Bir sonraki eksi üç. Bir sonraki eksi beş. Bunları da topladık. Ne yaptı arkadaşlar? Eksi dokuz yaptı. Bakın ne diyor yine burada? Birbirinden farklı diyor. Birbirinden farklı demese arkadaşlar ne yaparım ben? Derim ki bu da eksi bir olsun, bu da eksi bir olsun, bu da eksi bir olsun. Eksi üçü bulurum. Ama birbirinden farklı dediği zaman yukarıdaki üçlüyü kullanmak zorundayız arkadaşlar. Hemen yeni bir soruyla devam edelim. A B C elemandır Z. Bunu bir önceki videomuzda konuşmuştuk. Bu ne demekti arkadaşlar? Tam sayı demek. A B C'nin çarpımı tekmiş. Güzel, bakın A B C'nin çarpımı tek. Şimdi değerli arkadaşlar burada hemen bir tane şu şekilde bir tırnak açmak isterim. Eğer bir çarpmanın sonucu, yani A ile B'nin çarpımı arkadaşlar çiftse bunlardan en az bir tanesi çift olmalı. Yani bu da çift olabilir, bu da çift olabilir. Yani çift çarpı tek olabilir. Tek çarpı çift olabilir veya çift çarpı çift çarpı çift olabilir. Ama bir çarpımın sonucu tekse arkadaşlar tek bir ihtimal vardır. İkisi de tek olmak zorunda. İkisi de tek olmak zorunda arkadaşlar.
Şimdi sorumuza devam edelim. Demek ki A B C neymiş? Tam sayıymış. A B C'nin çarpımı tek dediğine göre A'da, B'de, C'de tekmiş arkadaşlar. Bakın A'da, B'de, C'de tekmiş. Bakalım. Şimdi bu da tek, bu da tek. Tekten tek çıkaracağız. Hemen bir tane örnek alalım. Mesela üçten bir çıkardık. Ne yaptı? iki çift oldu arkadaşlar. Buradan da ne anlıyoruz? Tekten tek çıkarsa çift olur. Ee, bunun da çift olduğunu şu şekilde yazalım. Tekle teki toplarsak yine üç ile biri toplarsak arkadaşlar ne olacak? dört olacak. Yine çift olacak. Yani tekle teki toplar ya da çıkarırsak çift olurmuş arkadaşlar. Burada ne diyor bakın? C ile dokuzu toplamış. E, C tekti. dokuz da tekti. Biz öğrenmiştik ki tekle tekin toplamı neydi arkadaşlar? Çift. Şimdi gelelim B tek eksi on demiş. E biz B'ye ne diyelim arkadaşlar? Mesela on bir diyelim. on çıkarırsak ne yaptı? bir. Yani bu da ne olacakmış? Tek olacakmış arkadaşlar. A ile B'nin çarpımı diyor. E biz A ile B'nin ikisinde tek olduğunu biliyoruz. Tek ile tekin çarpımı da tek olacak. Demek ki bu tek artı C'nin de tek olduğunu biliyoruz. Tek ile tekin toplamının da artık çift olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi kuvvet meselelerine gelelim. Bakın burada çarpım. Bu ne demek? Tekle tekin çarpımı demek. E tekle tekin çarpımının tek olduğunu biliyoruz. E bu da tekle tekin çarpımı tekle çarpmış. Yani üç kere tekle aynı sayıyla çarpmış. Bu da ne olacak arkadaşlar? Tek olacak. E dört kere de çarpsak değişen bir şey olmaz galiba. Yine ne olacak? Tek olacak. Şimdi üç tane tekin toplamı ne olacak arkadaşlar? Buna bakalım hemen. Ne diyelim? Ne diyelim değerli arkadaşlar? Biri üç olsun. Biri bir olsun. Bir de ne olsun? beş olsun. Toplayalım bunları. Ne etti? dokuz etti arkadaşlar. Yani tek etti. Anlaşabildik mi? Şimdi bunu, bunu değerli arkadaşlar şurayı hemen temizleyeyim. Burada, burada arkadaşlar bir görelim. Bu toplamlar ne oluyor? Tek neymiş? Çift neymiş? Bir görelim. Şimdi değerli arkadaşlar bizim tek dediğimiz sayı, tek dediğimiz sayı iken artı bir öyle ki n eleman z ile gösterilir. Zaten teklik ve çiftlik sadece tam sayılarda vardır. Tamam. E çift dediğimiz sayı, çift dediğimiz sayısı arkadaşlar iken öyle ki n eleman z ile gösterilir. Yani ikiye böldüğümüzde, yani ikiye böldüğümüzde sıfır kalanını veren sayılara çift, ikiye böldüğümüzde bir kalanını veren sayılara tek diyoruz. Şimdi bakalım mesela tekle tekin toplamı niye çift ediyor? Şimdi tek dedik ya iki n artı bir artı, şimdi değişkeni değiştirmem gerekiyor. Yine iki n artı bir dersem iki aynı sayıyı toplamış olurum. İspat yaparken de üç kağıta kaçmayalım. iki m artı bir diyelim. Değişkeni değiştirmek bize zarar vermez. Şimdi bunları toplarsam arkadaşlar bakın Şu ikisini iki parantezine alırsam n artı m olur. E bununla bunun toplamı da iki. Onu da iki parantezine alırsam artı bir olur. Şimdi şuranın tamamına ben a dersem bakın iki a. Gördüğünüz gibi iki a ikiye bölündüğünde sıfır kalanını verir. Yani tekle tekin toplamı ne olur değerli arkadaşlar? Çift olur. Bu tip ispatları siz de yapabilirsiniz. İsterseniz evde şu şekilde uğraşabilirsiniz. Tekle tekin toplamını biz yaptık zaten. Tekle çifti toplayın. Çiftle teki toplamayın aynı şey olur yani. Çiftle çifti toplayın. Bunların çarpmalarıyla da uğraşabilirsiniz arkadaşlar. Çarpmalarıyla da uğraşabilirsiniz. Bunlarla ilgili e, Instagram sayfamızdan, D M'den bize mesaj atabilirsiniz. Yapıp yapamadığınıza dair. Yapamadığınız yerlerde elbette yardımcı oluruz değerli arkadaşlar. Hemen bir sonraki soruya geçiyoruz. Şimdi bu soruya geçtik ama önceki sorudan şuna da değineyim. E, ispatları yapmaya çalışın. Konunun özünü öğrenmeye çalışın. Ezberlemek yerine hani, hani vardır ya meşhur. İşte hocam tekle tekin çarpımı tekmiş. Niye? İşte düşmanımın düşmanı bilmem ne. Hani pardon toplamıyla. Düşmanımın düşmanı dostumdur. Hani bir çift ediyormuş. Çiftler dostmuş da tekler düşmanmış. Ya hani bunları ezberlemeyin. Yazın abi. Bak tekle çiftin toplamı. Bunun yerine iki n artı bir yaz. Bunun yerine de iki m, iki m yaz. Bunun yerine de iki m yaz. Bunları bir topla. Bak ne yapalım? iki parantezini aldık. N artı m artı bir kaldı. Bunun yerine de a yaz. iki artı bir bak tek oldu. Tamam. Ezberlemek yerine değerli arkadaşlar lütfen bu tip olayları kullanın ki daha başarılı sonuçlar elde edebilelim. Şimdi sorumuza bakalım. A demiş asal sayı. Asal sayının ne olduğunu da konuşmuştuk. Asal sayı deyince arkadaşlar bu tip sorularda şuna dikkat edeceğiz. Bak. Asal sayılar tektir diye yanlış bir düşünce var. Asal deyince adam tek anlıyor. Hayır abi. İki de var. Bak iki de var. Bu tip sorularda ne yapar? Bizi patlatır arkadaşlar. Şimdi ne diyor bakın. A ile B'nin çarpımı çiftmiş. E, A asaldı. B de tekti. B tekmiş. E, çarpımının çift olabilmesi için A'nın ne olması lazım? Çift olması lazım. Yani iki olması lazım. Ne olduğunu bile biliyoruz. iki ile tek bir şeyi toplarız. Ne olur? E, tek olur. Geldik buraya. A ile B'nin toplamı tekmiş arkadaşlar. E bu tekmiş. E, toplamlarının tek olabilmesi için bunun da çift olması lazım. Bu, bu yine ikiymiş.
C çiftmiş arkadaşlar. Çift bir şeyden çift ne olsun? Mesela dört olsun. E, A'nın da iki olduğunu biliyoruz. Çıkarttık. Ne yaptı? iki yaptı bakın. E, C eksi A tektir demek yanlıştır arkadaşlar. Devam edelim. A ile C'nin toplamı tek ise. E şimdi A'ya çift demiştik. Toplamın tek olabilmesi için A'nın ne olması lazım? Tek olması lazım. A ile B'nin toplamı çift. Şimdi A tekti, B de tek. Toplamı ne oldu arkadaşlar? Çift oldu. Anlaşabildik mi? Asal sayılı sorularda, asal sayılı sorularda lütfen bunlara dikkat edin arkadaşlar. iki de var. Çünkü buna itiraz gelebiliyor. Diyor ki öğrenci, hocam A ile B'nin toplu çarpımı nasıl çift olacak? B tekmiş, A da tek, tek de tekin çarpımı tektir. Bunları çok duyarsınız etrafınızda. Çok da müdahale etmeyin yani. Ben yıllarca müdahale ettim de ne oldu sanki. Yapacak şey yok. Ee, ara, ya bu saçmalıklara girmişken lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi matematikte eskiyim ama YouTube'da yeniyim. Desteklerinizle var olacağız inşallah. Biz de YouTube'da çok başarılı işler yapacağız. Hemen şimdi sorumuzu görelim. Hatırlatmadan sonra. Bakın şurada çok güzel bilgi vermiş. Ne diyor? A B'den küçük, B sıfırdan küçük, C de sıfırdan büyük. Yani A ile B negatifmiş, C de pozitifmiş yani. Olduğuna göre aşağıdaki maddelerin pozitif negatifliğini inceleyin demiş. Bak dikkat et abi. Bak dikkat et. Şimdi öğrenci geliyor hemen diyor ki hocam, efendim canımcığım diyorum ben de. Hocam bu eksi bir olsun, bu eksi iki olsun. Evet, çok güzel. E bu da bir hocam. Bu da bir diyelim. D. D çok güzel. D. Şimdi ben geldim birinci öncülü inceliyorum. Topladım, negatif çıktı hocam. A artı B artı C negatifmiş. Bak hakaret etmek istemiyorum. Hakaret etmek istemiyorum. Bu C'nin yerine yüz al. Seni tutan ne? Anladın mı? Yani öyle kafanıza göre deneme yaparak hocam eksi iki verdim, eksi bir verdim, ona da bir verdim, işte tuttu. Hayır abi. Öyle kafamıza göre veremeyiz. Bak hemen ne yaptık? İki farklı senaryoda bunu hem pozitif hem de negatif yaptık. Bunu bilemeyiz abi. Şimdi B eksi A'ya gelelim. Bak B eksi A'ya gelelim. Hocam yine ben geldim işte buna eksi bir dedim. Öbürüne de eksi iki dedim. Şuna da eksi iki dedim. Hani o eksi iki diye. Topladım bir çıktı pozitif. Güzel, bak bunu kullanabilirsiniz. Bunu kullanabilirsiniz. Ama biz işin daha doğrusunu öğrenelim. Yani tutup böyle bu, bu tip şeylere girmeyelim. Şimdi biz ne biliyoruz arkadaşlar bak. A'nın A olduğunu biliyoruz. Bak matematik çok basittir. A'nın A olduğunu biliyoruz yani. Tamam mı? B'nin A'dan büyük olduğunu biliyorum ya. B'nin A'dan büyük olduğunu. Yani A artı K gibi bir şey. K da pozitif.
Yanlış mıyım? B A'dan büyük, yani A'ya pozitif bir değer eklediğim zaman B'yi bulurum. Okey miyiz? Anlaşabildik. Hemen yerine yazalım bak. B, B yerine ne yazıyoruz artık? A artı K. Bildiğim şey ne? A'nın negatif, K'nın pozitif oldu. Yazdım. Eksi A. A'lar gitti, ne çıktı? K. Bak pozitifmiş. Gördün mü? O zaman bunu artık pozitif diyebilirim. Devam edelim. B eksi C. Ya buradan ne diyebiliriz? Bak bu negatifti. E, önüne eksi gelmiş. Bu da negatif. Artık burası negatif. E, bu da negatifti. Negatifle negatifin çarpımı pozitif. Hani öyle düşmanım düşmanı dostum diyor. Bırak bu ayakları ya. Bırak bu ayakları ya. Negatifleşti, negatifleşme. Gitsek pozitif oluruz işte bilmem ne. Bunları boş verin arkadaşlar. Olayı bilin. Negatifle negatifin çarpımı pozitiftir. Yani eksi bir ile eksi biri çarparsam bir eder yani. Bunu bildikten sonra daha bir şeye de gerek yok. Gelelim A ile B'nin çarpımı. E, A ile B'nin çarpımı ne abi? Pozitif. Yani negatifle negatifin çarpımı. Artı pozitif. Pozitif ve pozitifin toplamı da pozitif. A ile C'nin çarpımı biri negatif biri pozitif. Pozitif ve negatifin çarpımı negatif. E bu da negatif. Negatifle negatifin toplamı da nedir? Negatif arkadaşlar. Anlaştığımızı ümit ediyorum. Olayımız basit zaten. Bu tip sorular T Y T'de çok çıkıyor. Çok can yakıyor. Yani fullleyecek arkadaşlar, otuz dokuzda otuz sekizde kalan arkadaşlar bu sorulardan bazen patlayabiliyorlar. Ee, siz patlamayın lütfen. Dikkatli olun yani. Geçtik. Oo, acayip bilgiler vermiş. Çok güzel. Şimdi burada neyi kullanacağız? Burada neyi kullanacağız? Demin söylediğim gibi negatifle negatifin çarpımı negatifle negatifin çarpımı pozitiftir. Bunları kullanacağız yani. Şimdi gelelim bak ne diyor? Olduğuna göre yukarıda bayağı bir bilgi vermiş. Olduğuna göre A B C'nin işaretlerini bulalım. Bulalım. Değerli arkadaşlar, bir tam sayının karesi. Burada tam sayı dememiş ama bunun tam sayı olduğunu varsayarak çözüyorum. Yani eksik yazılmış olabilir. Bir tam sayının karesi her zaman büyük eşittir sıfırdır. Tamam. Şimdi şu bilgiye geldiğimiz zaman bu hani negatif de olsa pozitif olacak, pozitif de olsa negatif olacak. Bunu eledim. B küple ilgileneceğim. B küp sıfırdan küçükmüş. O zaman B de sıfırdan küçüktür. Hani negatifle negatifin çarpımı pozitif ya, pozitif bir daha negatife çarparsanız negatif olur. B'nin işaretini buldum. Tamam. Şimdi şunu inceleyelim. B çarpı C üzeri yedi büyük sıfırmış. E bu negatifti. O zaman bu da negatif olsun ki çarpımları pozitif olsun. E C üzeri yedi negatifse C de negatiftir. Çünkü negatifi yedi kere kendisiyle çarparsanız yine negatif olur. Öbürüne gelelim. A ile C'nin çarpımı negatifmiş. E C negatifti. A'da ne çıkar buradan? Pozitif. O zaman A, B, C'nin işaretlerini bulduk. A pozitifmiş, B negatifmiş, C de negatifmiş arkadaşlar.
Okey. Ya bundan sonra şunu yapabilirsiniz. Ben bunu tavsiye ediyorum ama T Y T'de maalesef çok süre sıkıntımız olduğu için yani bazen başımıza bela oluyor. Ya bir götür bir dene hani. Burada en azından şunu hocam bu bir olsun, bu eksi bir olsun, bu eksi bir olsun, götür bir dene yani. Sağlıyor mu sağlamıyor mu bir görelim. Yani emin olalım, artı, artı bir net alacağız yani. Hani. Eksi sıfır virgül yirmi beşe düşmeyelim, soruyu çözmüşüz. Ufacık bir hatadan, işte şurada yapılan bir hatadan, burada yapılan bir hatadan çözdüğümüz soru elimizde patlamaz. Bir sağlamasını yaparsak iyi olur. Ama dediğim gibi T Y T'de süre sıkıntısı fazla. Ee, o yüzden bazen buna zaman kalmayabiliyor. Hemen sıradaki soruya geçiyorum. Ardışık dört tane tek sayının toplamı yüz altmıştır demiş arkadaşlar. Hemen şurada ardışık sayılar neymiş bir onlardan bahsedelim. Ardışık sayılar, bazıları ardaşık sayılar da diyor. Ardışık sayılar. Arkadaşlar ardışık sayılar A, A artı bir, A artı iki, A artı üç şeklinde bir bir artarak giden sayılardır. Hocam ardışık tek sayılar nedir? Ardışık tek sayılar ise peş peşe devam eden nedir arkadaşlar? Tek sayılardır. bir, üç, beş, yedi gibi. Burada da dikkat ederseniz aradaki fark ikidir. Yani A, A artı iki, A artı dört şeklinde gider. Ardışık çift sayılar, ardışık çift sayılar aynı şekilde A, A artı iki, A artı dört şeklinde gider. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Bakın ben buna çok takılıyorum. Hocam ardışık tekleri de A, A artı iki, A artı dört diye gittin. Ardışık çiftleri de böyle gittin. Bak bazı sorularda bu sıkıntı çıkarıyor. Gelin biz buna başka bir çözüm bulalım. Bazı sorularda bu sıkıntı çıkarıyor. Ya biz demin öğrenmiştik. Tek sayıların formatı neydi? Tek sayıların formatı iki n artı bir'di. Burada demin A'yı kullandım. Neyse iki n artı bir'di. O zaman iki n artı bir, iki n artı üç, iki n artı beş şeklinde gitsin bunlar. Bunlar da iki n, iki n artı iki, iki n artı dört, iki n artı altı bu şekilde yazarsanız daha doğru sonuçlar alırsınız. Ha deminki yazımla doğru sonuçlar almayacak mıyız? Alacağız. Ama bazen soruyu öyle bir kurguluyorlar ki e, soruya çift diye başlıyorsun, tek çıkabiliyor. Aman diyeyim yani. Onları da kontrol etmek lazım. Şimdi ben bunu e, A'lı çözelim. Ardışık dört tane tek sayının toplamı yüz altmışmış. E, ne diyelim? A diyelim. A artı iki diyelim. A artı dört diyelim. A artı altı diyelim. Toplayalım bunları. dört tane A artı on iki eşittir yüz altmış.
Şimdi bu işlemlerde çok iyi değilim. O yüzden on ikiyi karşıya atıp bölmeyeceğim. Önce bir dörde böleyim. dörde böldüm A. dörde böldüm üç. dörde böldüm kırk galiba. Yani kırk yapar galiba. Şurayı da niye artı yaptıysak ha. kırk. A'yı da karşıya attım. Şey, üçü de karşıya attım. Ne yaptı? otuz yedi. Bak kontrol ediyorum. Tek dedi, tek çıktı. Bazen bunu çözüyorsun işte, burada A otuz sekiz çıkıyor, götürüyor buraya otuz sekizi yazıyorsun. Aman diyeyim yani. E, tek diyor, tek çıkacak o zaman. En küçüğünü sormuş zaten otuz yedi. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hocam bunun daha kısa yolları yok mu? E var da şimdi o kısa yollara daha dur da. Daha dur yani. Bu bir, bir başlangıç videosu. Tamam. Onlara değiniriz yani. beş yıl süremiz var yani. Ne dedik? beş yılda T Y T'yi bitiriyoruz. Onlara değineceğiz. T Y T öyle bir senede bitecek bir şey değil. Bak A Y T'yi bir senede bitiririm. Bitiririz A Y T'yi. A Y T'yi bir senede bitiririz. Ama T Y T no. Mafş. Geçelim o zaman. Ne diyor? iki artı iki ve üç x eksi iki sayıları ardışık çift sayılardır. Ha, güzel. Ardışık çift sayılar. Yani demin ne demiştik? Aradaki fark, aradaki fark, aradaki fark iki olacak. Tamam. Ne yapalım? Birbirinden çıkaralım. Ama hangisini hangisinden çıkaracağız? Hangisi büyük bilmiyoruz ki. O zaman birbirinden çıkaralım. Bak burada da yine yanlış yazım hatası yapmışım ha. X'leri bulamamış. Şura X olacak arkadaşlar. Buraya A yazmışız. Düzelttik bak. iki x artı ikiden üç x eksi ikiyi çıkarınca iki kalacak diyelim. X'leri götürdük. Eksi x. Eksi oraya geldi. Artı dört eşittir iki. Bunu karşıya attık. X buradan ne geldi? iki. Kontrol edelim. Kontrol edelim. ikiyi götürdüm burada yerine yazdım. Ne yaptı? dört, iki daha altı. ikiyi götürdüm burada yerine yazdım. Ne çıktı? dört. Ardışık mı? Ardışık. Bu büyük, bu küçük mü? Evet. Hemen öbürüne bakalım. üç x eksi ikiden iki x artı ikiyi çıkarıp bu kez iki bulalım. Hangisinin büyük olduğunu bilmiyoruz ya. İkisini de denememiz lazım. Buradan üç x'ten iki x çıktı. X eksi ikiden iki çıktı. Eksi dört eşittir iki. X buradan ne geldi? altı. altıyı şimdi götürüp yerine yazalım. Şurada altıyı yazarsam on iki, iki daha on dört. Öbüründe yazarsam on sekiz, iki çıktı on altı. Bakın gerçekten de ardışık çift sayılar oldu. Olmadı mı? Oldu.
Bir kontrol et yani. Ne olacak ki? otuz saniye kazanacaksın, on saniye kazanacaksın diye eksi bir yirmi beşe düşmenin anlamı yok. Bence yani. Neyse geçtim. Toplamını bulalım. birden elliye kadar. Bunu da zaten her yerde ne yapıyorlar arkadaşlar? Çıkıyor karşımıza yani. Soruyorlar. Bütün kitaplarda var böyle sorular. Şimdi burada formülleri de bir konuşalım. bir artı iki artı üç artı nokta nokta n'ye kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki formülüyle bulunur. Yani sorumuz için elli çarpı elli bir bölü iki formülüyle bu sayıların tamamının toplamı bulunabilir. Şimdi meraklılar için bunlar isteyen şey yapsın, çarpsın, bölsün. Yani o, o işleme ben girmeyeceğim. Ee, meraklılar için bu formül nereden geliyor? Ona bakalım. Şimdi matematikte arkadaşlar küçüklerle işlem yapıp büyükleri konuşabilirsiniz. Yani bu maalesef çok fazla bizim taraf, yani Türk halkı tarafından çok bilinmiyor. Ve tercih de edilmiyor. Hocam formülü vermişti ezberleyeyim. Ya yapma ya. Yapma da işte neymiş bir öğren yani. Bak bir artı iki. Topladım ne etti? üç. Bak bir artı iki artı üç. Ne etti? dört. iki daha altı. bir artı iki artı üç artı dört. Bak topladım beş, topladım beş. Ne etti? on. Bak şimdi. Buna ne dedik? üç çarpı bir. Yani bu ikisinin toplamı üçte. Şimdi bu ikisinin toplamı dört. dört çarpı altı etmesi lazım. Ne lazım? üç bölü iki. on ne? beş çarpı iki. Şimdi ben bu birin yerine iki bölü iki. Zaten bu üç bölü iki. Bunun yerine de dört bölü iki yazayım. Bak ne yapıyor? En büyükle en küçüğün toplamı. Bak en büyükle en küçüğün toplamı. Çarpı terim sayısı bölü iki bak. Çarpı terim sayısı bölü iki. <coughs> Anlaştık mı? Uyduruk kaydırık şeyler değil yani. Okey. Şimdi burada hemen bir de neyse onu anlatmayacağım ya. Geçiyorum. Herhalde bu da son soru. A, X öyle ki X öyle ki otuzda yüz elli arasında. otuzda yüz elli dahil değil. X dokuz K'lardan oluşuyor. Yani dokuzun katı. Kümesi veriliyor. A kümesinin eleman sayısını ve elemanları toplamını bulalım. Hadi ben bunu anlatacaktım. Bak iyi ki vazgeçmişim. Şimdi eleman sayısı nasıl bulunur? Eleman sayısı nasıl bulunur?
Eleman sayısı bakın son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı. Bir de şurada artı bir var. Bu artı bir unutmayacağız. Tamam. Mesela şu şekilde diyebiliriz. bir var, iki var, üç var, dört var. Şimdi burada kaç tane terim var? Sayabiliyorsan dört tane olduğunu biliyorsun. Şimdi bunu formülle bir görelim. Bak son terim ne? dört. İlk terim ne? bir. Artış miktarımız ne? Hep bir bir artıyor. O zaman bölü bir. Bak ne çıktı? üç. E üç terim mi var? Hayır, dört terim var. Demek ki bu formülde bir de ne lazım? Artı bir lazım. Tamam. Baktım formülü unuttun. Hocam artı bir miydi eksi bir miydi? Ben onu karıştırdım. O zaman ne yap? Hemen bir, iki, üç, dördü bir say ya. Bir formülle say, bir de kendin say. Tamam. Deney yap yani. Matematikte deney yapmak çok kolaydır. Bir kağıt bir kalem. Öyle tutup da başka derslerdeki gibi laboratuvara falan ihtiyacımız yok bizim. Deneyimiz bu. Sana bir formül mü verildi? Hemen bir, iki, üç, dörtte bir, en küçük sayılarla bunu bir dene yani. Şimdi ne yapalım? Eleman sayısını, eleman sayısını bulmak için bize ne lazım? Bir son terim lazım. Bir de ilk terim lazım. Şimdi son terim ne diyor bize? yüz elliden küçük olan, yüz elliden küçük olacak ve dokuza tam bölünecek bir sayı arıyoruz. Yani biraz sıkıntılı bir süreç olabilir. Şimdi benim aklıma hemen şu geliyor. Diyorum ki on sekiz, dokuzun katı yüz seksen de katı. yüz seksen de katı. E ben bundan dokuzları düşerek yüz seksenin arasını almaya çalışayım yani. İşte yirmi yedi düşsek, yani üç tane dokuz düşsek üç olur. beş olur, bir olur, yüz elli üç olur. Bir dokuz daha düşmemiz gerekti yani. Düştük, onu da düşelim. Ee, üçten dokuz çıkmaz. Elden komşu aldım. On, komşudan elde aldım. on üçten dokuz çıktı. dört galiba. dört de buradan geldi. bir de buradan yüz kırk dört. Son terim bu. Şimdi ilk terim içinde otuz yedi, otuz altı sağlar galiba. otuz, o kadarını biliyoruz. otuz altı. Ne yaptık? Son terim eksi ilk terim. Çıkarıyorum. dörtten altı çıkmadı. Elde komşu aldık. on dörtten altı çıktı. sekiz. üçten üç çıktı. sıfır. bir aşağı düştü. yüz sekiz. Cevap yüz sekiz mi? Hayır. Ne yapacağız? Bir de yüz sekizi dokuza böleceğiz. Hani artış miktarı vardı ya, dokuz dokuz artıyor bunlar yani. E bölelim. İşte yüz sekizde dokuz, doksanda on tane var. İşte on sekizde de iki tane var. on iki eder. E bir de ne vardı? Son olarak artı bir var. Aman diyeyim bak. Bunu unutma. Yani on üç tane terim varmış arkadaşlar. Güzel. İstiyorsanız bu on üç tane terimi tek tek yazıp toplayabilirsiniz. Veya diyebilirsiniz ki ya biz demin bir şey öğrendik. Demin biz bir, bir şeyler öğrendik yani. Ne öğrendik? Sayıların toplamı için. Son terimle ilk terimi topla demiştik değil mi? Bak son terimle ilk terimi. Bir kez bunları toplayalım. Ne yaptı? sıfır. Elde bir. yedi bir daha sekiz. Bir de elde yok. yüz seksen. Bak yüz seksen. Son terim ilk terimin toplamı. Çarpı. Terim sayısı bölü iki.
İşte bu sayıların toplamları bunlar. İş, yani inanmayan toplasın yani. Bu işlemi de yapacak değilim. İşte hangi sayıları topluyoruz? Bakın otuz altı, otuz altıdan sonra kırk beş, kırk beşten sonra elli dört, elli dörtten sonra altmış üç, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan, doksan dokuz, yüz sekiz, yüz, sen söyle on altı kaç? dokuz, yüz on yedi mi? İşte bir şeyler yani, onları siz toplarsınız. Ben onlara çok aklım ermiyor. Ee, son. Bu da son soruymuş zaten. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu yolculuğumuzda bizi yalnız bırakmayın. Ee, videolarım o kadar profesyonelce olmayabilir. Sizlerin sayesinde gelişeceğiz. beş yılda beş yılda T Y T matematik diyoruz arkadaşlar. Ee, dokuzuncu sınıflar, onuncu sınıflar, on birinci sınıflar, on ikiler, mezunlar, sekizler, hepinizi davet ediyoruz. Gelin videolarımıza e, dahil olun arkadaşlar. beş yılda diyoruz ama bir yılda da çok yol kat edilir. iki yılda da çok yol kat edilir. üç yılda da, dört yılda da, beş yılda da çok yol kat edilir arkadaşlar. Bu yolculukta beraber olalım. Hadi Allah'a emanet.